Kocaeli Körfez Yarımca'dan İzmit'e doğru yola çıkmışken gene biraz sohbet edelim dedim. İzmit'e doğru gidiyorum. Şu devir ibremde bir problem var. Çalışmıyor. Bir tanıdığım elektronikçi var. Onun yanına gideceğim. Dün yanındaydım zaten. Ee, anlattım durumu. Hatta bunun içinin falan fotoğraflarını çekmiştim devrelerinin. Onları gösterdim. Getir dedi. Muhtemelen yaparım dedi. Onu yaptırmaya gidiyorum İzmit'e doğru. Hazır yağış da yok. Bundan sonra önümüzdeki bir hafta on gün falan hep yağışlıymış sanırım. Yolda giderken de e, daha önce almış olduğum altı yüz R R'la başıma gelenleri biraz anlatmak istiyorum. iki bin on altı yılında e, İzmit Çarşı'ya ben bir mağaza açmıştım. Giyim mağazası, bay bayan giyim mağazası. O zamanlarda bir arabam vardı. E, şöyle söyleyeyim, e, Fiat Bravo arabanın markası. İşte iki bin miydi, iki bin bir model, otomatik vites falan. O zamanların piyasasına göre işte on beş on altı milyar falan da arabalar. Her neyse işte bütün gün dükkanda oturuyorum falan, mağazada çalışıyorum. Çok canım sıkılıyordu. İşte her gün Yarımca'dan İzmit'e gidip geliyordum. Dedim ki bir motor alayım. O dönem işte motorum yoktu. Arabayı vereyim, motor alayım, motorla giderim gelirim dedim. İstanbul Anadolu yakasında, e, tam olarak neresiydi hatırlamıyorum ama Anadolu yakasında olduğunu hatırlıyorum. Bir motosiklet mağazası. Yanında da işte bir, e, araba galerisi var. Adam aynı iki işi birden yapıyor. Öyle bir dükkanda bir altı yüz R R buldum. iki bin üç model, ilk çıkan altı yüz R R'dan Repsol. Baktım motor işte temiz duruyor falan. Adama takas gönderdim. O da olur dedi. Ben dedi galeriyim zaten. Arabayı satmak benim için daha kolay olur dedi. Gel dedi görüşelim. Tamam dedim. Ben ba-, işte dükkanı birine emanet ettim, bir arkadaşıma. Bastım gittim İstanbul'a. Ee, akşam vaktiydi. Biraz böyle işte havanın karardığı bir saatlerdi. Her neyse gittim. Adam dedi önce arabaya bakayım dedi. Tamam. Geçti oturdu, sürdü falan, baktı. İşte biraz tabii galerici adam fiyattan kırmak için yok şurası şöyle burası böyle dedi ama arabayı çok aşırı beğendi. Çünkü gerçekten çok temiz bir arabaydı. Neyse dedi sen de motora bak. Motor dükkanın içinde. Bayağıdır da yatıyor belli. Abi dedim hani bir çıkaralım dışarıda bir bakayım falan. Çıkardık. Baktım çalıştırdık falan. Bakımları yeni dedi. Öyle dedi böyle dedi. Her neyse arka lastiği inikti. Dedi ki işte bilerek indiriyorum ben. Burada hani eş dost geliyor dükkana dedi ziyarete. Hani ver bir tur atayım falan diyorlar dedi. Kıramıyorum dedi. Ayıp olur diye. Onun için işte ben bunun lastiğini indirdim. Gelenlere ya işte lastik patladı, daha yapamadım falan deyip bindirtmiyorum dedi. Güzel bir bahane. Hoşuma gitti o bahane. Beğendim yani. Belki de gerçekti. Bir şey diyemem. Her neyse. Baktık ettik. Tamam dedim abi ben bu motoru alacağım.
Bu iş dedim tamam. Hatta sürdüm, arka lastiği inikti ama öyle hani tam da dibine oturmamıştı. Şöyle ben dedim en azından gidişi nasıl? Gidişi falan güzeldi motorun ama tabii şöyle sağa sol yapamadım. Motorun dengesine bakamadım. Her neyse ben tekrar dükkana geri döndüm. Ee, yarın dedim gelip alacağım. İşte yarın oldu. Ben gene dükkanı birine bıraktım. Bastım gittim İstanbul'a. Gündüz gözüyle bir daha baktım motora. Ha şöyle bir şey oldu. Adama dedim ki abi bak şunun lastiğini mastiğini şişir. Ben dükkana emanet ettim. Geleyim noterden alayım. Ah bu arada ruhsatı arabada unuttum. Diğer monttaydı. Bu montu giyince o mont da arabada. Her neyse ruhsat sormuyor polisler. Bir şey olmaz. Şimdi elimi cebime atınca cebi açık görünce fark ettim. Her neyse işte dedim hazırla motoru yani geldiğimde dedim. Hatta arka sinyalleri takılı değildi. Onları ben takacağım sana dedi. Onları falan dedim tak. Bir gittim adam hiçbirini yapmamış. İşte dükkan yoğundu bakamadım falan. İyi hadi neyse dedim tamam. Kalktık gittik notere. Satış alacağım. Motorun muayenesi dört beş gün önce geçmiş. Adamın da haberi yok söylediğine göre. Gerçi bilse notere kadar gitmezdi. Baştan muhtemelen söylerdi. Çünkü o da işini gücünü bıraktı. Şimdi Allah var, dükkanda müşterileri falan vardı. Neyse ne yapacağız ne edeceğiz? İstersen dedi vekalet de al. Ya da dedi çekme belgeli yapalım. Yani ben dedi götüremem muayeneye. Ya da dedi gel sen götür al vereyim motoru dedi. Götür muayeneye geçir falan. E benim de dükkanım var, ben de bırakamıyorum. Vekalete güvenemiyorum. Dedim en iyisi çekme belgeli alalım. Ben dedim muayeneye sokarım tekrar şey yaparım. Tamam iyi dedik çekme belgeli yapalım. Yaptık, adam motoru başka bir şehirden almış. Oranın vergi dairesinden evrak gelmesi gerekiyormuş. Oraya mail attılar. Öğleden sonra bir daha gelin dediler. Gittik adamın dükkanına. Öğleden sonra gittik gene yok. Oraya telefon açıyoruz, telefonlarımıza bakan yok. Ya uğraştıkça uğraşıyoruz. Araya birilerini sokuyoruz, tanıdıkları sokuyoruz. Yok o vergi dairesinden o evrak bir türlü artık evrak mı gelecekti? Tabii kargoya vermeleri gerekiyor evrağı. Ya da işte faks mı çekmeleri gerekiyor? Şimdi tam hatırlamıyorum. Yani sonuç olarak başka bir şehir işte atıyorum Adana, Madana neresiyse şimdi. Oradan o evrağın gelmesi yani bir şekilde o evrağın noterin görmesi gerekiyor. Saat dörde kadar uğraştık. Ya belki onlarca telefon açtık. Herkese telefon açtık. Müdürler bulduk, onu bulduk, bunu bulduk. En son bir şekilde o evrak geldi. Bir yandan da dükkanı boş bıraktım. İşte dükkanda bir arkadaşım var. O da işte kız arkadaşı gelmiş falan filan dükkanda oturuyorlar. Yani çok karışık işler. Öyle böyle ben saat işte dört buçuk beşe doğru en son noterde ben çekme belgeli olarak satışı aldım. Adama da benim arabanın satışını verdim. Şimdi tamam. Buralara kadar eyvallah. Ben bastım İzmit'e geldim motorla. Arka lastiği şişirdik falan. Ha, sinyalleri de takmadı, çantama koydum. Ya takmadı derken işte vakit olmadı. Orada beklerken zaten bir şeylerle uğraştık falan. Hani sinyali düşünecek halimiz yoktu. Her neyse ben geldim İzmit'e dükkanın önüne. O ara işte benim birkaç arkadaş daha gelmiş dükkana. Herkes aa işte hayırlı olsun falan, güzel motor bilmem ne, park ettim dükkanın önüne. Her şey çok iyi.
O ara dur dedim bir çalıştırayım falan derken marşa bastım, marş yok. Allah Allah. Basıyoruz tık, basıyoruz tık. Akü bitti. Ya nasıl olur, yoldan geldim ben. Hiçbir şey yoktu. Dükkanda da kaç kere çalıştırdım falan. Hani her şeyine baktım yani. Bir arka lastik inikti. Dengesine bakmadım. Hani diğer çalışması mola her şeyi çok iyiydi motorun. Bastım şey yok, marş yok. Neyse dedim ite, ittik falan, çalıştırdık. Bir daha geldi. Biraz dedim şarj olsun, bir tur attım geldim. Bir daha bir çalışıyor bir çalışmıyor falan. Saat de böyle yedilere geliyor. O zaman ben işte İzmit'te gittiğim bir motorcu vardı. Şimdi pek gitmiyorum ona. Onu aradım, gel dedi bir bakalım hemen. Kapatacaktım ama bekleyeyim seni. Hazır dükkanda da arkadaşlar var. Dedim siz bekleyin. Bastım gittim. İşte çarşı içinden giderken o ara bir istop ettirdim ben motoru. Gene çalışmıyor. İtemiyorum da, çok ağır motor. İşte kan ter içinde kaldım, böyle bir stres falan, bir acayip oldum. Orada iki kişi vardı. Onlar itti, çalıştırdık falan. Gittim motorcuya, baktı akü bitik falan, aküyü değiştirdi. Döndüm dükkana geldim, neyse eve gittim. Sabah oldu, motoru çalıştıracağım, gene marş yok. Kafayı yiyeceğim. Döndüm gene motorcuya gittim. Baktı ya dedi bu aküden değilmiş. Bu dedi işte akşam adam da çok bakamadı, şimdi günahını almayayım. Hani ilk bakışta kim olsa akü derdi. Meğersem marştaymış problem. Marş kömürleri mi bitmiş işte, marşın içi yanmış yani. Neyse aküyü de almış olduk. Geri vermedim. O istersen dedi hani geri sökeyim, önemli değil. Yok dedim, akü de sıfırlanmış olsun hazır. Takmışken dedim dursun. Ondan sonra gittik marşı söktük. Yeni çıkma marş baktık. Marş kömürleri falan filan derken bir dünya uğraştım motorla. En son yaptık. Bayağı da bir para tuttu. O zamanın parası iki bin on altıda dört yüz lira falan da tuttu. Hani sadece kömürler değil. Erimiş yani içi komple. Şimdi ben daha aldığım gün daha kafadan zaten şimdi alır almaz bir kere şöyle söyleyeyim. Eski model bir motor alıyorsanız bu dört silindir de olsa tek silindir de olsa hangisi olursa olsun yağını kafadan değiştireceksiniz. Adam ne kadar bak değiştir, gözünüzün önünde değiştirmiyorsa, ha kimisi vardır satış yapacağınız gün sizin yanınıza gelir değişimini yapar falan, onu, onu saymıyorum. Ama gözünüzde görmediyseniz kafadan yağını değiştireceksiniz. Yağ filtresini değiştireceksiniz. Hava filtresi bazı motorlarda temizleniyor, bazılarında değiştiriliyor. Onu bir kontrol edeceksiniz. Yani bunlar kafadan yapmanız gereken masraflar. Bujilere bir bakacaksınız. Az çok kendini belli eder bujiler. Muhtemelen bujileri değiştireceksiniz. Yani bu siz ne kadar kontrol de etseniz, ne kadar ekspertize de girseniz bunlar sizin kafadan yapmanız gereken şeyler. E zaten şimdi ya o zamanın parası bile bir altı yüz R R'ın yağını, yağ filtresini değiştirmek zaten bir üç yüz dört yüz lira tutuyordu. Hava filtresine girdiniz mi zaten çıkamazsınız. Allah'tan onunki işte temizlenebilen hava filtresiydi. İşte bujileri değiştirdiğinizde dört tane buji işte yüzlerce lira para tutuyor. Bir de ayrıyetten akü ile birlikte bana yedi yüz sekiz yüz lira masraf çıktı altı yüz R R'da. Daha aldığım anda kafadan. Daha incik boncukları saymadan.
Şimdi diyeceğim o. Hani alırken çok titiz davranıyoruz ya. Ben kendim için söylemiyorum, hani genel olarak. Orasına bakın, boyası var mı, çiziği var mı, yok işte şurası bozuk mu, bu masrafı var mı? Şimdi her videomda aynı şeyi söylüyorum. Belki de hani devamlı takip edenler bulanıyor, bunalıyordur bunları söylememden ama bu gerçekten hayatın gerçeği. Siz ne kadar kaçarsanız kaçın, ne kadar böyle işte e, tedbirli olursanız, takıntılı olursanız olun, başınıza geleceği varsa zaten geliyor. Ha bu da demek olmuyor ki ya zaten başıma gelir deyip hiç bakmadan alayım. Tabii ki o kadar da değil. Ama işte böyle, yani ben onu istediğim motorcuya göstereyim. O onun marşının biteceğini anlayamazdı. Çünkü marş takır takır basıyordu. En ufak bir kaçırma, ben yani en az beş kere altı kere çalıştırdım motoru. Ki ekspere bile gitseniz bu kadar çok deneme yapmıyordur muhtemelen. Hiçbirinde ne kaçırdı ne bir şey yaptı. Yani o malzemenin ömrü bittiyse bitmiştir. Bu iş bu kadar. Çok da şey yapmaya gerek yok. Sıfır bile alsanız, bakın ben sıfır araba aldım iki bin on iki yılında, Ford Fiesta aldım. İki ay sonra arabanın içinde, hop bak işte sürerken bu da çok önemli bir şey. Öyle bir kör noktama geldi ki gözüm aynadaydı. Hiçbir şekilde ben o arabayı görmedim. Az bir şey sola yatarken araba yanımda belirdi. Hani bu da videomuzla alakalı bir durum değil ama hazır başıma gelmişken söyleyeyim. Aynaya hiçbir zaman güvenmeyelim. Kesinlikle kafa kontrolü de yapalım. Bakın ben şimdi yapmadım, video çekiyorum. Dikkatim iyi bir şey değil ama dikkatim videodaydı. Cümlelerimdeydi, kelimelerimi seçmeye çalışıyordum. Tabii ki güvenliği elden bırakmadım, aynaya baktım. Ama kafa kontrolünü kaçırdım ve bakın başıma böyle bir şey geldi. Bu adam daha hızlı olabilirdi, daha dalgın olabilirdi, elinde telefon olabilirdi. Ya da ben daha ani bir sola kırış yapabilirdim. Başımıza iş alırdık. Her neyse videomuza dönelim. Ha, sıfır araba aldım. İki ay sonra böyle bir çınlama sesi gelmeye başladı arabadan. Bir türlü bulamıyoruz bu zırıltı ne, bu çınlama ne. Götürdüm servise. Teyipte bir problem varmış kolonlara. O sesi yansıtıyormuş ama hiç kolondan geliyor gibi değildi yani. Tamamen arabadan geliyor gibiydi. Benim teybimi söktüler. Garantiye gönderdiler. Ben bir ay teyipsiz kaldım Ford Fiesta'da. Yani sıfır bile alsanız zaten başınıza bir şeyler gelme ihtimali yüksek. İkinci el alırken çok fazla takmayın, çok fazla strese girmeyin. Daha önceki videomda da söyledim. Çok takarsanız o kadar takıntılı bir şekilde işte araştırarak elli kişiye sorarak bakarak alırsanız daha sonra başınıza daha alır almaz böyle sekiz yüz liralık, ki o zamanın parası sekiz yüz liraydı. Şu bu anın parası ne tutar bilmiyorum. Daha aldığınız gün başınıza böyle bir şey gelirse kahrınızdan uyuyamazsınız. Geceleri uykunuz kaçar. Ama ben hiç takmadım kafama. Aldım, yaptırdım. Dedim olur. Ya kaza bela olsaydı ya daha kötüsü olsaydı. Bunu düşündüm. Hiç kafama takmadım, umursamadım. Aldım geçtim.
Siz de öyle yapın. Çok fazla abartmayın. Ölümlü dünya. Bir, birkaç önceki videomda da tam burada aynısını, aynı cümleleri kurmuştum. Çok iyi hatırlıyorum. Ölümlü dünya, hayata bir kere geliyoruz. Hayatı yaşamaktan korkmayın. Yaşayın. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Giden beş yüz liranız olsun, bin liranız olsun, beş bin liranız olsun. Yani küçük paralar mı? Hayır değil. Ama hayatınızdan önemli mi? O da değil. Hayatınızdan önemli değil. Boş verin ya. Ya şu motosikletin keyfini yaşamayan anlayamaz. Bakın saçma sapan bir motorun üstündeyim şu an. Hani Çin malı. Çin mi bilmiyorum işte, kanuni. Çin diyen var, başka bir şey diyen var. Çok da umurumda değil. Hani dandik bir motor. iki bin beş iki bin altı model. Eskimiş bir motor. Ama bundaki keyif bile ya bütün dertlerinizi unutturuyor. Buna emin olabilirsiniz. Ee, bu çocuklar duymasındaki adamın adı neydi? Haluk var ya oradaki. Tamer Karadağlı. Şimdi hatırladım. Adam bir röportajında söylemişti. Ben psikoloğa vereceğim parayı motosiklete veriyorum. Ya muhteşem bir laf. Gerçekten muhteşem. En iyi psikolog bile şunun yaptığı terapiyi yapamaz. Yeter ki doğru ve düzgün sürmeye çaba gösterin. O apaçilik falan filan onlar size hiçbir zaman zevk vermeyecek. Buna emin olabilirsiniz. Anlık tatmin olacaksınız ama sonunda mutsuz olacaksınız. O apaçiliklere hiç gerek yok. Düzgün, keyifli, şöyle tadını çıkara çıkara. Bu iki tekerin tadı her zaman bir başkadır. Kazasız belasız mutlu sürüşler diliyorum. Motosikleti olmayanlara da inşallah e, motosiklet alırlar. İnşallah bu tutkuya erişirler. Onların da emin olsunlar ki çok daha güzel hayatları olacak motora başladıktan sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.